Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Faktöriyel yayınlarından çıkan TYT Matematik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu yayın evi yeni bu kitapları piyasaya sürdü. Ben de hemen incelemek istedim sizler için. Yorumlar kısmında da bazı arkadaşlarımız soruyordu. İçeriğini merak ediyoruz hocam, inceleyebilir misiniz diyenler vardı. Ben de o arkadaşlarım için aynı zamanda da bu videoyu izleyip bu kitabı almayı planlayan arkadaşlarım için içeriğini size göstererek, zorluk düzeyinden bahsederek, kaç soru olduğundan, kaç sayfa olduğundan, boyutunun nasıl olduğundan, ÖSYM tarzına yakın olup olmadığından biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ÖSYM tarzı soru içeriği barındırdığını söylüyor. Öğreten testleri varmış, özel testleri varmış ve deneme ilaveli olduğunu söylüyor. Birazdan içerisinde zaten kolay, zor, orta düzey testlerin olduğunu göreceksiniz. Ben de videodan önce inceledim. Şimdi bir ufak göz gezdirelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle içindekiler kısmını bir göstermek istiyorum. İnternetten kitap satın alan arkadaşlarım içindekiler kısmını genelde çok merak ediyorlar. İçindekilerde bakın TYT'de çıkan matematik konularının tamamını almış. Problemler bölümümüz var. Yaklaşık 100 sayfalık bir problemler bölümümüz var. Birkaç bölümün sonunda arkadaşlar deneme konmuş. Bakın deneme 1, deneme 2, deneme 3 şeklinde ilerliyor. Toplam 5 adet deneme var. İlk 4 deneme arkadaşlar tarama. Yani mesela şu konuya kadar, mutlak değere kadar olan konuların tamamını kapsayan bir deneme var. Sonrasında bu yukarıda kalan tamamını kapsayan bir deneme var. Yani ilk 4 deneme aslında bir çeşit tarama. Son deneme ama tüm konuları kapsayan bir deneme. Tam bir TYT denemesi arkadaşlar. 30 soruluk matematik sorularını kapsayan bir deneme. Konularımız bu şekilde arkadaşlar. Her bölümün başında toplam 7 bölüm var görüyorsunuz. Her bölümün başında o bölümle ilgili ÖSYM'nin daha önce soru sorup sormadığından bahsediyor. Bu çok güzel bir artı özellik bence. Çünkü bu konuları çalışıyoruz ama bu konulardan acaba ÖSYM sormuş mu, TYT'de çıkmış mı şeklinde içerinizde şüphe olabiliyor bazen, içinizde şüphe olabiliyor bazen. Bu şüpheleri gidermek adına ÖSYM sınavlarda mesela demiş ki bu konulardan 3-4 soru sormaktadır. Konularla ilgili, yani sınavda çıkan özellikleriyle ilgili birkaç da önemli uyarıda bulunuyor arkadaşlar.
Mesela diyor ki bu konuların özellikleri ve yorumlanması sorulmaktadır. Yani genelde bu konularla ilgili özellikler ve bu özelliklerin yorumlanması yorum sorularında karşımıza çıkıyor. Zaten TYT biliyorsunuz artık yeni bir aşamaya evrildi. Yeni nesil sorular ve sizden yorum bekleyen sorular oluyor arkadaşlar. Şimdi bu kitapta denemelerin olması bir artı. Çoğu soru bankasında böyle deneme yok. İkinci bir artı arkadaşlar, kitap 400 sayfa. 400 sayfa olması da bence artı. Bazen bir kitap alıyorsunuz. Mesela 50-60 lira para veriyorsunuz. Bir geliyor 200 sayfa kitap. Şimdi bu ne oluyor? Verdiğiniz para bu kitaba mesela diyelim, bu kitabın fiyatını şu an bilmiyorum ama internetten araştırabilirsiniz. Çeşitli sitelerde değişiyor. Bu kitap 420 sayfa bir kitap. 200 sayfa bir kitapla 400 sayfa bir kitaba benzer fiyatlar talep edebiliyorlar internette arkadaşlar. Bu videolar o açıdan size bayağı faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ortalama 2000-2500 civarı soru var arkadaşlar kitabımızda. Kitabımızdaki soruları inceledim. Önce öğreten test konmuş arkadaşlar. Bu ilk testlerimiz daha çok konuyu hatırlatma ve öğretme aşamasında işinize yarıyor. Konuyu çalışan arkadaşlarım buradan başlayarak konuyu pekiştirme şansı elde ediyorlar. Sonrasında tabi buralarda da yeni nesil sorular yok değil. Yeni nesil soruları sizler de görüyorsunuz. Sonrasında şöyle biraz ilerlediğimizde ÖSYM standardında test diye bir bölüm var. Burası komple yeni nesil sorulardan oluşuyor ve ÖSYM'nin sorduğu sorulardan karşımıza çıkıyor. Aralarda klasik tarza benzeyen sorular var ama bunlar da ÖSYM'nin sınavlarda sorduğu klasik tarzlar. Yani öğreten testteki klasik tarzlardan değil de ÖSYM'nin sorduğu klasik tarz. Bu iki klasik tarz arasında fark var tabii ki de. ÖSYM'nin klasiği biliyorsunuz yeni nesile çok yakın oluyor. ÖSYM standardında testler bir tık daha zor oluyor arkadaşlar. Yani orta ileri düzey civarında sorular. Sizler de görüyorsunuz. Bu kitabı daha önce çözenler, alanlar varsa yorumlarını da altta yorumlar kısmında bekliyorum. Bir de özel test bölümü var arkadaşlar. Sonrasında özel test konulmuş konuların devamında. Burası da yine bir tık daha, bakın şuralarda da zorluk düzeyleri yazıyor zaten. Orta zor şekilde karşımıza çıkıyor. Buralar birazcık daha artık kendisini zorlamak isteyen öğrenciler için sunulmuş kısımlar. Özel test 3 şeklinde devam ediyor. Temel kavramların devamında sayı basamakları bölümü var. Buraları da aynı şekilde benzer tarzda görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim size burada göstermek istediğim kısım aslında deneme kısmı. Deneme kısmı dediğim gibi bazı kitaplarda oluyor, bazı kitaplarda olmuyor. Hemen şöyle sayfasına bakalım, kaçırmayalım. 108. sayfadaymış.
Evet, 108. sayfada ilk denememiz var arkadaşlar. Denememiz 30 sorudan oluşuyor. Deneme TYT'de karşımıza çıkabilecek tarzda sorulardan oluşuyor. Tabii ki de dediğim gibi bu sayfaya kadarki kısımları size hatırlatma amaçlı, öğrenip öğrenmediğinizi ölçme amaçlı konulmuş bir deneme. Sen bu denemeyi çözdün diyelim. Bir tane soru kaçırdın. Bu sorunun hangi konudan olduğunu tespit edip gidip o konuya birazcık daha özen göstererek tekrar çalışmalısın. Bu ara denemeler, yani tarama sınavları bu açıdan işimize çok yarıyor arkadaşlar. Dediğim gibi 30 sorudan oluşuyor. İçerisinde yeni nesil sorular ağırlıkta ve bu şekilde dizayn edilmiş sayfalarımızda. Üçüncü bölüme geçtiğimizde yine konularımız bu şekilde. İşte bu konudan ÖSYM bu bölüm konularından çok soru sormaktadır demiş. Neden çok soru sormaktadır demiş? Yıllara göre değişen oranlarda olduğu için, ama üslü, köklü, çarpanlara ayırma ve oran orantıdan biliyorsunuz ÖSYM hakikaten de çok soru soruyor bizlere arkadaşlar. Evet, şöyle ilerleyelim. Şimdi bu kitabı ben kimlere öneririm? Yeni hazırlanmaya başlayan bir arkadaşıma önermem. Giriş seviyesinde bir kitap değil çünkü. Orta ve ileri düzey soruları aşırı düzeyde barındıran bir kitap. Hani bundan önce bir soru bankası çözmüş olmasını tavsiye ederim. En azından klasik tarzı fazla olan bir soru bankası çözmüş arkadaşlarım bu kitabı aldıklarında çözmeye uğraşmalılar. Tabii ki de zor sorular var, sizi zorlayacak sorular var ama zorlamadığı zaman da gerçek sınavda bocalıyoruz. Bu sebeple tabii ki de zor kitaplarda çözülmeli. Dediğim gibi kitabın zorluk düzeyi arkadaşlar orta ve ileri düzey. Tavsiye eder miyim? Evet, tavsiye ederim arkadaşlar. Tyt matematik kitabımızın incelemesi bu şekildeydi arkadaşlar. Faktöriyel Yayınları'nın bir de AYT matematik kitabı var. Faktöriyel Yayınları'nın bu AYT matematik kitabında da arkadaşlar yine benzer tarzda hazırlanmış. Öğreten test, özel test, deneme ilaveli şeklinde hazırlanmış. Kitabımız arkadaşlar kalınlık açısından 336 sayfadan oluşuyor. Ortalama 2000 civarı soru mevcut bu kitabımızda da. Yine bunda 5 adet deneme var. 4 tanesi ara deneme, yani tarama şeklinde. Bakın hangi bölümlerin sonuna? Mesela fonksiyonların sonuna bir deneme konmuş. Olasılığın sonuna bir deneme. Dizilerden sonra bir deneme. Türevden sonra, integralden sonra da bir deneme konulmuş ve bitmiş. Arkadaşlar yine her yıl ortalama 2 soru sorulmaktadır diyor mesela denklem ve eşitsizlikler kısmından. Yine soru sayılarını veriyor ünite girişlerinde. Soruların kalitesine baktığımızda ÖSYM tarzı sorular mı arkadaşlar? Evet, yine mesela ÖSYM standardında test başlığını görüyorsunuz.
Öğreten kısmından hemen sonra geliyor. Soruların kalitesine baktığımda gerçekten de ÖSYM'nin bize sorabileceği tarzda sorular var arkadaşlar. Birkaç tanesini çözdüm içinden. Tabii ki tüm kitabı çözmem mümkün değil. Yanlış sorular var mıdır? Olabilir. Yani her kitapta yanlış sorular çıkıyor tabii ki de. Bu açıdan da diğer kitaplarla kıyaslayabilirsiniz. Bunu da yorumlar kısmında sizlerden bekliyorum tabii ki de. Kitabı alacak olan arkadaşlarım yorumlar kısmına göz attıktan sonra almalılar. Burada benim bir matematik öğretmeni olarak yorumlarım gelecek tabii ki de sizlere. Ama ben bir matematik öğretmeni olarak soruların gayet güzel olduğunu düşünüyorum. AYT matematiği hazırlanan sayısal ve eşit ağırlık öğrencilerin çözmesi avantajlarına olacaktır arkadaşlar. Hemen denemelerden bir tane göstermek istiyorum. Şöyle trigonometri bölümünün sonunda bakalım. Bir adet deneme var mıydı? Yine arkadaşlar bakın trigonometri bölümünde de özel test bölümü var. ÖSYM standardında test bölümü var. Trigonometriden bayağı test mevcut arkadaşlar kitabımızda. Dediğim gibi kitabın kalınlığı 336 sayfa, yani 2000'e yakın soru mevcut. Her sayfada ortalama 6 soru var. 5-6 soru var. Bu sebeple 2000 civarı soru olduğunu tahmin ettim arkadaşlar. Evet, hemen bir deneme inceleyelim. Üçüncü denemeye bakalım mesela arkadaşlar. Üçüncü denemeyi bu şekilde dizayn etmişler. AYT matematikte zaten biliyorsunuz yeni nesil soru çok da fazla çıkmıyor. AYT'de genelde standart klasik sorular sorulmaya çalışılıyor ama ÖSYM tarzı diye bir tarz var tabii ki burada da. Yine bu deneme AYT'ye benzer bir deneme olmuş bence. Yani yine bizim eksiklerimizi bize gösterebilecek bir deneme. Aralara böyle denemeler koyulması bence gayet güzel olmuş. Diğer kitaplardan ayrılan bir özelliği olmuş. Diğer yayın evlerine de tavsiyemiz böyle aralara denemeler koyulmalı arkadaşlar. Zorluk düzeyi ile ilgili konuşmadık. Zorluk düzeyi arkadaşlar bu yayının tyt matematik kitabındaki gibi aşırı ileri düzey diyemeyeceğiz. Orta ileri diyebiliriz. Yani içeriğinde ortaya daha çok yakın olan sorular var. Çok aşırı zor sorular da var tabii ki içinde ama hani yoğunluk olarak konuşuyorum. Yoğunluk olarak çok aşırı zor sorularla bezenmemiş kitap. Daha çok öğretmeye çalışmış AYT matematiği. Yani bu kitabı ben AYT'ye yeni başlayan bir arkadaşımın da konu anlatım bir kitabın yanında alabileceği bir kitap olarak görüyorum. Veya video anlatım serisinden çalışan bir arkadaşımın da yan kitap olarak alabileceği bir kitap olarak görüyorum. Tavsiye eder miyim? Evet, ederim arkadaşlar. Hem tasarım açısından hem soru kalitesi açısından güzel, beğendiğim bir kitap.
Faktöriyel Yayınları'nın AYT kitabı da bu şekildeydi arkadaşlar. İlgilenenler varsa, içeriğini incelemek isteyenler varsa bu kitabı inceleyebilirler. Bu videoda o arkadaşlarımızın işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Alan arkadaşlarım kendilerine bilgi katarak çözebilecekleri bir kitaptır. Evet arkadaşlar, incelememiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.